Arkadaşlar merhaba. Maarif modeli dokuzuncu sınıf son ünitemiz. Enerji ünitesi artık. Bu ünitede neredeyiz? Isı, öz ısı, ısı sığası ve sıcaklık farkı arasındaki ilişki. Esasında burada anlatmaya çalışan şey şu. Sen maddeye ısı enerjisi veriyorsun. Verdiğin ısı enerjisiyle madde ne yapmaya başlıyor? Sıcaklığını değiştirmeye başlıyor. Peki her madde aynı mı değiştiriyor? Ocağa koyduğun bir tencere suyla aynı tencereyle başka bir sıvı koysan ne bileyim işte ne olabilir? Başka bir sıvı koyduk işte diyelim ki. İkisini de ısıtmaya başladın aynı ocağın üzerinde. Kaynamaya başlamaları aynı mı sürecek? Sıcaklıkları artışı aynı mı sürecek? Aynı enerjiyle mi sıcaklıklarını artıracaklar? Farklı enerjilere mi ihtiyacı var? Her madde için böyle ayırt edici özelliklerimiz de vardır. Maddeler hepsi eşit miktarda ısı enerjisi alıp eşit miktarda sıcaklığını artırmaz. Maddenin yapısına göre aldığı ısı enerjisine bağlı olarak sıcaklığını ne kadar değiştireceği ayırt edici bir özelliktir. Her madde için de farklıdır. Bu çelik için farklıdır, cam için farklıdır, su için farklıdır, tahta için farklıdır. Dolayısıyla bir bunların üzerinde kısaca duracağız. Ama buraya geçmeden önce hep sıcaklıktan bahsettik. Farkında mısınız? Sıcaklıktan bahsettik ya. Dolayısıyla bu sıcaklık olayını bir netleştirelim. Sıcaklık nelere bağlı, ne oluyor, ne bitiyor, bir onların üzerinde durmakta fayda var diyelim. Şimdi ilk önce <clears throat> şunu tanımlayalım. Sıcaklığı nasıl ölçüyoruz? Sıcaklık dediğimiz kavramı termometreyle ölçüyoruz. Peki termometre ne? Termometre bir tane hazne var. İçerisinde bir sıvı var. Ucunda bir boru var. Ortamın sıcaklığı arttıkça içindeki sıvı genleşiyor. Genleştikçe boru içerisinde yükseliyor. Soğudukça büzüştüğü için tekrar boru içerisinde alçalıyor. Onu yükselip alçaldıkça iki nokta belirlemişsin kendine. Suyun donduğu ve suyun kaynadığı iki nokta. Bu iki nokta arasında bölmüşsün. Dolayısıyla ortam sıcaklığı için diyorsun ki yirmi dört derece, yirmi beş derece, insanın sıcaklığı için işte otuz altı nokta beş derece falan feşmekan. Bunun gibi yorumlarda bulunuyorsun. Esasında suyun kaynama ve donma noktasıyla karşılaştırmalı bir değer tanımlamış oluyorsun. Termometre dediğimiz işte bu tanımladığımız sıcaklığı ölçmek için kullandığımız aletler. Zaten şeyde de temel büyüklüklere baktığımızda sıcaklık bir temel büyüklük ve üstüne üstlük de S I birim sisteminde bunun birimi Kelvin ve ölçüm için kullanılan aleti de termometre. Direkt bu şekilde geçiyor. Herhangi bir şekilde bir maddemizi aldık. Diyelim ki arkadaşlar bu maddeye aşağıdan ısı enerjisi vermeye başladık. Bakın gördüğünüz gibi partiküller hafif hafif titreşirlerken ne olmaya başladı? Biz bu ısı enerjisini vermeye devam ettikçe bu partiküllerin titreşimleri arttı, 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 arttı. Yani ne oldu diyoruz? Sıcaklığı artış gösterdi. Bu sıcaklık artışını kimden gördüm? Bak termometreden. Buna dayanmış olan bir termometrede sıvı bu hizadayken sıcaklığı arttığında, yani bu sıvıyı içerideki sıvıyı oluşturan moleküllerin titreşimleri bu seviyeye ulaştığında bir arada durmaları zor olduğu için aralarını biraz açmaları gerekiyor. Genleşiyor. Genleşip borunun içerisinde yükselip şu seviyeye geldi.
Doğru mu? Termometre dediğim olay neymiş? İşte bu sıcaklık ve bu sıcaklık arasındaki farkı gösteriyor. Suyun donma noktası ve kaynama noktasına bağlı olarak onlarla karşılaştırılabilir bir şekilde nerelerde olduğunu sıcaklığın tanımlama şansına sahip oluyorum. Kullandığım termometreler amacıma göre değişiyor. Sıvılısı var, metali var, gazlısı var, kızılötesi var, dijitali var. Nedir bunlar? Bunların üzerinde bir duralım. Sıvılı termometre. Birçoğumuzun en çok gördüğü termometre modeli. Şurada bir sıvı var. Eskiden bu cıvaydı ama şu son zamanlarda sanırım yasaklandı cıva, zehirli bir madde olduğu için. Bu cıva ısınınca genleşiyor. Genleştiği için şu aradaki haznede yükseliyor. Soğuyunca da büzüştüğü için düşüyor. Ortam sıcaklığını bununla ölçüyoruz. Yoğun olarak ortam sıcaklığı ya da vücut sıcaklığı gibi sıcaklıkları ölçmek için kullanırız. Birinci dikkat edeceğimiz o. Diğeri ne? Metal termometre. Metal termometre fırınlarda falan kullanılan şu termometredir. İçerisinde böyle şerit şeklinde, hemen şöyle göstereyim size. Eskidenin zemberek dediğim şöyle şerit şeklinde bir metal vardır. Neden böyle yapılır bu? Çok uzun olması lazım. Mümkün olduğunca uzun olması lazım ki sıcaklık değişimlerinde genleşmesi de fazla olsun ve sıcaklık değişimi bana net olarak gösterebilsin. Biraz daha hassas olabilsin. Bu sebeple bu, bu başlangıç noktası şurası. Bakın onu şöyle göstereyim. Şu başlangıç şu noktası sabittir. Bu genleşince boyu arttığı için şu kısım uzayıp bu tarafa doğru dönmeye başlar. Onun ucuna bir ibre takarsın. Şu dışarıda gördüğümüz ibre odur. Bu da ne yapar? Maddenin bana sıcaklığını ölçmeme yardımcı olur. Peki nerede kullanıyorum? Özellikle yüksek sıcaklık altında çalışılan fırınlar vardır mesela. Camı, cam yapan, cam kumu eritip cam yapan fırınlar vardır. Bu fırınların içerisinde ya da ne bileyim demir çelik fabrikalarındaki bu fırınlarda ya da suyu, ne, o katı maddeyi, çeliği, demiri erittikleri fırınlarda bu tür termometreler kullanıyorsun. Erime noktası çok yüksek bir katı maddeyle ne yapıyorsun? Sıcaklığı orada ölçebiliyorsun. O yüzden endüstriyel olarak kullanımı daha fazla. Ha, şurada görmüş olduğumuz endüstriyelden daha çok atıyorum işte mutfağa meraklısınızdır. İşte but pişireceksin, tavuk pişireceksin. Fırına koyduğunda onun içerisine saplarsın. Bunun sıcaklığı algılayacak kısmı uç kısmındır. Bu uç kısmının sıcaklığını burada gösterir. Dolayısıyla işte o içeriye fırına soktuğun e, tavuğun üzerine sapladın ya, bu da içinde, fırın içinde. Fırının sıcaklığı kaç derece olursa olsun bu zarar görmez ama o yiyeceğin içinin sıcaklığını buradan ne yaparsın, ölçebilirsin. Kullanım amacına göre dememizin sebebi buydu aslında. Gazlı termometre. Ha, bu gazlı termometre çok ilginç. Şurada bir gaz haznesi var. Bu gaz haznesinin içerisinde tabii ki gaz var. Gazın sıcaklığı arttıkça ne oluyor? Basıncı artıyor. En ufak sıcaklık değişimlerinde hemen basıncı artar, hemen basıncı azalır. Dolayısıyla çok hassas bir şekilde hızlı tepki verir. Hızlı tepkiyi verdiği için de Laboratuvarlarda falan sıcaklıkla değişimlerine ani tepki verdiği için bu değişiklikleri hızlı bir şekilde görebilmek adına özellikle laboratuvarlarda kullanılan bir termometre çeşididir. Bir diğer termometremiz de kızılötesi termometre. Kızılötesi termometrenin mantığı şu. Tuttuğunuz noktanın sıcaklığı neyse, atıyorum şurada diyelim ki bir maddemiz var, şurada bir maddemiz var. Bunun sıcaklığı neyse o sıcaklığına göre elektromanyetik dalga, kızılötesi ışımalar gerçekleşir. Bu kızılötesi dürbünler de aynı mantıkla çalışır zaten. O ışınların dalga boyunu ölçer. Der ki bu dalga boyundaki ışın bana şu sıcaklıktan geliyor olmalı. Pat diye der ki buranın sıcaklığı işte otuz derece, yirmi derece, yirmi beş derece. Direkt bu bana ne yapar? Belirtir diyoruz. Bir diğer termometre çeşidimiz ve son termometre çeşidimiz de dijital termometre. Dijital termometrenin içerisinde bir tane direnç var ama bu direncin direnç değeri sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Sıcaklık da değiştiği için bu direncin bağlı olduğu devredeki akım değişiyor. Akım şiddetine bağlı olarak da ortamın sıcaklığını söylüyor bana. Fakat o direncin sıcaklığa göre direncini değiştirmesi, akımın ona göre yeni bir hal alması, tepki süresi biraz uzun. Anlık sıcaklık değişimleri için çok daha tercih edilen bir termometre değil. Ama hassas sıcaklık ölçümleri için dijital ve kızılötesi termometreyi ne yapabiliyoruz? Tercih edebiliyoruz diyelim. Buraya kadar umarım anlaşılmıştır. Şimdi devam edelim. Peki bu termometreler, en çok kullandığımız termometreler Kelvin termometresi, Celsius termometresi ve Fahrenheit termometresi. Nedir bunların özellikleri dersek? Celsius suyun donma ve kaynama noktasını sıfır ve yüz kabul etmiş. Dünyada belki hemen hemen en çok kullanılan termometrelerden bir tanesi. Ama İngiltere'de, ne bileyim işte Amerika'da falan Fahrenheit kullanılması tercih ediliyor. O da suyun donma noktasını otuz iki, kaynama noktasını iki yüz on iki tercih etmiş. Burada şöyle bir durum söz konusu. Dikkat ederseniz burada yüz seksen bölme var. Celsius termometresinde de yüz bölme var. Yani e, yaklaşık olarak Fahrenheit termometresi bir bölme yükseldiğinde Celsius termometresi yarım bölme yükselmiş oluyor. Dolayısıyla ben bu arayı yarıya bölersem daha küçük, küçük sıcaklık değişimlerini de ölçebiliyorum. Biraz daha hassas ölçüm yapma şansına sahip oluyorum. Bölme sayısının fazla olması buçuklu dereceleri de ölçmemi ne yapabiliyor? Kolaylaştırabiliyor. Buçuklu ölçmüyor tabii o. yirmi bir Fahrenheit diyor, yirmi iki Fahrenheit diyor. Ben bunu Celsius termometresinde ölçtüğümde buçuklu olarak belki tanımlıyorum. Dolayısıyla biraz daha hassas bir termometre olarak geçer. Ama bunların arasındaki kral Kelvin termometresidir. Neden? Çünkü o suyun değil, evrende ne var ne yok her şeyin donma noktasını sıfır kabul etmiş. Mutlak donma noktası. Yani çekirdeğin etrafındaki dolanan elektron da duracak belki. Bilmiyoruz. Henüz ulaşılabilmiş, ulaşılabilmiş bir sıcaklıkta değil zaten. Mutlak donma noktasını sıfır kabul etmiş. Dolayısıyla, dolayısıyla O sıfırdan itibaren sıcaklık artıyor. Suyun donma noktasında iki yüz yetmiş üç, kaynama noktasında üç yüz yetmiş üç. Dikkat ederseniz bunda da Celsius termometresinde olduğu gibi yüz bölme var. Bu her iki termometrenin bölme sayılarının eşit olması, sıcaklık farkı öğrenmek istediğin zaman hangisinin kullandığın önemi olmaması gerektiğini, olmamasını sağlıyor. Yani diyor ki ben burada şu işlemde sıcaklık farkını kullanacağım. Sıcaklık diyor ondan on beşe çıkmış. Tamam. O ne demek? iki yüz seksen üçten iki yüz doksan, iki yüz seksen sekize çıkmış demek. beş derecelik sıcaklık artışını gösteriyor yine. İlk ve son değer önemli değilse sadece sıcaklık farkına bakıyorsan ha Celsius kullanmışsın, ha Kelvin kullanmışsın. Aradaki bölme sayıları ne? Eşit. Buna göre tercih edebiliyoruz diyoruz. Bunlar arasında birbirlerinin gösterdiği sıcaklığın cinsinden tanımlamak istersek, gerçi çok müfredata koymamışlar ama kabaca bilmenizde fayda var. Adam diyor ki ortam sıcaklığı atıyorum şurada bir değere geldiğinde bütün termometrelerin içindeki sı-, sıvılar aynı seviyeye gelecek. O zaman burada şuna bakacaksınız. Buradaki bölme sayısının toplamdaki bölme sayısına eşit olması gerekiyor. Hepsinde buradaki bölme sayısının toplamdaki bölme sayısına ya da buradaki bölme sayısının toplamdaki bölme sayısına eşit olması. Buradan benzerlik kurarak bu termometrelerin birbiri cinsinden gösterdikleri değerler hakkında fikir yürütebiliriz. Çok fazla soru çözmüyorum bu konu anlatımlarımızda çünkü arkasında çok fazla testimiz var. Kondisyon Yayınları Virtüöz Soru Bankası'nda oldukça fazla sorumuz var. Bunların hepsini arka arkaya çözerek bunları bir kez daha tekrar etmiş olacağız diyelim. Gelelim termometrelerden sonra bir diğer maddeler için ayırt edici bir özellik olan öz ısı dediğimiz kavrama. Nedir öz ısı dersek, derse başlarken hatırlarsınız bir şey söyledim. Elimde bakır var, su var, buz var. Hepsine ısı enerjisi vereceğim ve sıcaklıklarının bir derece artmasını istiyorum. Bakın bakıra bin altı yüz dokuz jül enerji verdiğimde sıcaklığını bir derece artırıyor. Ve içerisinde bu enerjiyi ne yapmış oldu? Depolamış oldu. Suya dört bin yüz seksen altı kalori ışı, jül enerji veriyorum. O ancak sıcaklığını bir derece artırıyor. Şimdi şu süreçte hangisi içerisinde çok fazla ısı depoladı? Bakın dikkat edin, su neredeyse üç katına yakın ısı enerjisi depoladı içerisinde sıcaklığını bir derece artırmak için. Buza bakıyorum. Bu iki bin yüz jül enerji depoladı sıcaklığını bir derece artırmak için. E şimdi her maddeye vermiş olduğum enerjiye bağlı olarak bu maddeler sıcaklıklarını farklı değiştiriyorlar. Yani sıcaklıklarını bir derece artırmak için hepsine farklı enerji vermem gerekiyor. Ya da aynı enerjiyi verirsem hepsinin sıcaklığı farklı artıyor. Ha. O yüzden bu sanırım maddeler için ayırt edici bir özellik. Ben burada şöyle grafikte gösterirsem sıcaklığını T'den T artı bire getirmişim. Bu bakır. Çok kolay getirmiş. Bu buz. Biraz daha zorlanmış. Su en zor getiren, en fazla enerjiye ihtiyaç duyan madde olmuş. Dolayısıyla maddelerin Sıcaklıklarını artırmak için, sıcaklıklarını artırmak için gerekli olan enerji birbirlerinden farklı. İşte ben buna öz ısı diyorum. bir kilogramları için gerekli olan enerji diye de tanımlayabilirsiniz. Yani mesela ben burada bakırın öz ısısını yazmak istiyorum. Bakırın öz ısısı, hemen şöyle yazalım. C bakır. bir kilogram maddenin sıcaklığını bin altı yüz dokuz joule bölü ne? bir kilogram bakır çarpı bir santigrat ya derece ya da bir Kelvin'de diyebilirsiniz. Dolayısıyla bunun kalori bölü gram santigrat derece cinsinden olanı da var. Mesela su için o kalori bölü gram santigrat derece cinsinden olanı bir. Dolayısıyla bakın bir kilogram maddenin sıcaklığını bir Kelvin, bir derece değiştirmek için. Ha orada Kelvin olması ya da Celsius olması fark etmiyor. Çünkü Celsius ve Kelvin termometrelerinde bölme sayıları eşit. Dolayısıyla her ikisindeki bir derecelik değişim aynı şeyi ifade eder. Dolayısıyla bakır için bu kadar enerji gerekiyormuş. dört bin yüz, dört virgül yüz seksen altı buraya da yazmış bak. dört virgül yüz seksen altı. Bunlar dört bin yüz seksen altı mı? dört bin yüz seksen altı sanırım. Hayır. Tam kestiremedim. Evet, dört virgül yüz seksen altı joule bölü kalori, kilogram santigrat derece ya da iki bin yüz joule bölü kilogram santigrat derece diye ifade edebiliriz. Ben de şimdi hemen şey yapamadım ama mesela suyunkini C'yi yazacak olursam bir kalori bölü gram santigrat derece oldu. Artık yerleşti. En sık kullandığımız hali budur. Burada kaloriyi jüle çevirirsek bir kalori işte dört virgül yüz seksen altı joule ile karşılaştırma olarak birbirlerine dönüştürerek yapılacaktır. Uzun lafın kısası. Orada o ayrıntılar size zaten verilecek. Sizin bilmeniz gereken şey şu. Maddenin bir gramının sıcaklığını ya da bir kilogramının sıcaklığını bir derece değiştirmek için gerekli olan enerjiye ne diyormuşum? Öz ısı diyormuşum. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Geldik. Peki ısı sığası ne? Isı sığası dediğimiz zaman maddenin bütününü esas alıyorsun. bir kilogramını esas almıyorsun. Orada benim öz ısı dediğim kavram şurada C ile ifade ettiğim değerse ısı sığası dediğim o elimdeki madde ne kadarsa üç kilo beş kilo her neyse M çarpı C bana neyi verecektir? Isı sığasını verecektir diyoruz. Şimdi öz ısısını vermiş. Isı sığasını da aşağıya tanımlamış. Çünkü her ikisi de bir kilogram için olduğu için burada çok bir şey değişmedi. Ama bir kilogram bakır için gerekli olan ısı buysa iki kilogram bakır için iki katına çıktı. on kilogram olsaydı on katına çıktı. beş kilogram olsaydı beş katına. Bu neyi ifade eder? Mesela ben bunu nerede daha çok kullanırım? Şurada daha çok kullanırım. Der ki benim elimde bir tencere var.
Bu tencerenin bir ısı sığası var. İçerisine su koydum. Suyun da bir ısı sığası var. Ben ikisinin birlikte sıcaklığını yüz dereceye çıkarmak istiyorum. Su için gerekli olanı ve tencere için gerekli olanı yazarım. M su çarpı C su artı M tencere artı C tencere. Yani ısı sığalarını topladığımda bütün bu bloğun sıcaklığını bir derece artırmam için gerekli enerjiyi bulmuş olurum. E bir derece artırmak için atıyorum bin kalori gerekiyorsa beş derece artırmak için beş bin kalori gerekiyor deyip hemen hesaplayabilirim. Yani aslında artık bu işi matematiksel bir modele dökme şansım var. Vermiş olduğum ısı enerjisine bağlı olarak sıcaklığını ne kadar artıracağımı ona göre karar veriyorum. Ne diyorum? Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Burada şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Eğer elimizde sıcaklık ısı grafiği varsa bu grafiğin herhangi bir şekilde eğimi, bu alfa deriz, tanjant alfa diye tanımlanır bu. Eğim diye ifade edilir. bir bölü M C yani ısı sığasının tersini verir. Isı sığası, ısı sığası küçük madde, ısı sığası büyük madde. Isı sığası küçük, eğimi büyük. Isı sığası büyük, eğimi küçük. Bak, ısı sığası büyük demek ne demek biliyor musun? Sıcaklığını artırırken zorlanıyor. Çok enerjiye ihtiyacı var. Bu ısı kapasitesi depolamak için gerekli olan enerjisi fazla olan maddeyi temsil eder diyoruz. Lafı çok fazla uzatmadan hemen bu konunun sorularını isterseniz geçelim. Orada konuyu bir miktar daha oturtmuş oluruz. Kondisyon Yayınları Virtüöz Soru Bankası ölçme e, testlerinde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.